Merhaba arkadaşlar, Triton T V'nin Sky Factory'nin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben Ali.
Ben Kenan. Merhaba arkadaşlar.
Yalnız böyle sanki Sky Factory Triton T V'ye aitmiş gibi oldu. Yani cümleyi kurarken biraz öyle oldu gibi Kenan.
Yani sıkıntı yok. Biz sonuçta bizim ilk serimizde biz biraz daha Sky Factory ile özdeşen bir kanalız yani.
Aynen. Aynen öyle.
En azından Minecraft adına.
Sky Factory Sky Factory üç çıkınca bize çekecek miyiz Kenan?
Yani çekeriz diye düşünüyorum. O bizim ilk göz ağrımız yani.
Allah Allah.
O yüzden devamı gelecek bu serilerin.
Kesinlikle. Haydi o zaman şu görevlere bir bakalım birazcık Kenan. Her yer ağaç.
Bakalım bir açayım kitabı.
Şu ağaçların şeyini bir alsana ya, yapraklarını alıver.
Alayım mı?
Alıver alıver. Bravo. Şimdi craft and cook a crucible. Bunu yaptık. Heat a crucible with a torch. Insert stones. Evet tamam, bunu da yaptık abi. Lav da yaptık. Cobblestone generator da yaptık. Şimdi Kenan sadece bir sand sieve'lememiz lazım. Sen demin gravel sieve'ledin ya. Al şunu bir sieve'leyiver abi, tek bir tane.
Sand.
Aynen. Sieve'le, o sieve'den çıkanları da şu alttaki sandığa at.
Tamamdır. Si Aa, hiçbir şey gelmedi.
Heavy sieve'den değil abi.
Sen.
Olabilir abi. Sıkıntı yok.
Yok yok, normalden sivledim de hiçbir şey gelmedi.
Olabilir abi.
Üzücü.
Terbiyesizlik bazen oluyor.
Aynen, üzücü, üzücü.
Üzücü, üzücü.
Şu ağaçları bir çev- temizleyeyim de önümüz açılsın.
Abi bunu da hallettik. Şimdi Tinker Table'ları yapmamız lazım Kenan. Yapabilir misin bunları?
Yaparım yaparım. Şuraya birer tane daha sapling'i koyayım ben.
Tamam. Biliyor musun Tinker Table'lardan neler yapacağını?
Ee, onları...
Stencil Table yapacaksın.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Ee, Part Builder yapacaksın.
Tamam.
Ehe. Bak adam not alıyor. Kağıt seslerini buradan al.
Aynen. Aynen bak.
Buradan duyuyorum ya. Abi sen, sen geç başına, ben sana yardımcı olacağım. Hmm, şimdi ondan sonra şey bitiyor zaten. Bu devir bitiyor Kenan. Taş çağına geçiyoruz.
Öyle mi?
Aynen.
Güzel. Yavaş yavaş zaten taşlı işlere giriştik.
Ya şu otomatikleştirmek lazım yalnız bu taş çekim olayını. Bakayım bunu yapmak zor muydu? Ne gerekiyordu bizim için?
Onun üstüne bir Better Barrel çakarız.
Abi iyi de onun için transfer node lazım.
Diyeceğim. Ben. Evet evet. Ya ben şeyini söyledim.
Ha, ha ben kafana göre.
Şakasını söyledim zaten. Ben
Aslında çok zor değil. Hmm. Şu pipe yapmakta biraz sıkıntı var. Bakayım. O da zor olmaması lazım.
nedense böyle hani bir şeyin otomatikleştirme süreci bana böyle zorlayıcı gibi geliyor gene.
Aa, yalnız burada neye? Alüminyum ingot diyor. Eskiden böyle değildin sen ya. Niye böyle oldun? Hiç hoş değil. Abi ne alüminyumu? Eskiden stone slab'le yapılıyordu bu ya. Yeme şu elmaları Kenan.
Acıkmışım ama.
Veya iron'la yapılıyor. Hiç hoş değil. Bol bol sieve yapmak lazım ilk etap. Zaten şeyimiz de az. Hmm. Kenan ben şuradan biraz gravel kırayım abi o zaman. Yapacak bir şey yok.
Tamam abi. Şöyle.
Şimdi iki tane cama ihtiyacımız var. Kaç tane iron'a ihtiyaç var abi? Veya kaç tane alüminyuma ihtiyaç var? Pii. Pii.
Olur şey değil.
Olur şey değil. Neyse. Bir de World Interaction Upgrade'e ihtiyacımız var. Aa, bu da bak hiç hoş değil.
Bekles, beklesek mi acaba?
İçine, içine kaçıyor. He?
Beklesek mi acaba biraz?
Abi fark etmez. Yani diğer görevleri tamamlamak. Şimdi mob spawner yapmamız lazım. Yine taş lazım. E taşı böyle tek tek kır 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 kır. Nereye kadar? Bak şeyim de kırıldı.
Aynen. Duydum sesi, vallahi duydum.
Allah'ın izniyle. Aynen. Bir tane şey yapayım. Ha, gerçi burada varmış. Gerçi bunu taştan da yapabilirim ama yapmayacağım. Hazırdan kullanacağım.
Şimdi.
Şimdi bunları dustken sieve'lemek mi daha mantıklı? Tabii redstone düşürme olasılığımı arttırırım. Bak.
Bu arada stencil table'ımız tamamdır.
Tamamdır. Bir tane part builder yapıyorsun abi.
Tamam.
Hı hı. O part builder'da yanılmıyorsam şey koyuyorsun.
Ee, normal şey.
Aynen. Abi bir tanesinin en son parçada da crafting table'ın üzerine pattern koyuyorsun. Adını hatırlayamam.
Hı.
Tool bir şeydi ama.
Şey, Toolbinder değildi galiba, değil mi? O başka malzeme gibi bir şey.
Değil, değil. O malzeme.
Sıkıntı yok abi. Ben bu işi çözdüm. Bu iş bende.
Aynen. Onun bir tane de pattern chest yapacaksın bize. Yapmışken.
Tamam. Şimdi hemen.
Arkadaşlar benim taş kırmamı izliyorlarken.
Ha, Tool Station. İkinci dediğin.
Aynen. Şimdi kaç tane lazım? Dok Hı?
En son dediğin neydi abi? Ee, Pattern Station mıydı?
Ee, pattern chest.
Ha, Pattern Chest pardon. O da geliyor.
Hı hı. Şimdi Kenan, bunun mantıklısı nedir onu çözmeye çalışıyorum. Heavy sieve'den mi geçirsem, tek tek mi sieve'lesem? Sanki heavy sieve'den geçirmek daha mantıklı değil mi?
Tabii öyle olunca biraz daha toptan hesap görmüş oluruz.
Aynen. De ama hangi haliyle geçirsem? Bana bir sürü redstone lazım. Bunları dust halinden geçireyim. İki tane cam lazım. Ufak insanın adamı olayım. Bak işte. Resmen bak hareketlerim böyle. Bundan sonra böyle Kenan. Hazırlıklı. Şimdi şunları bir koyayım. Hop. Şunu bir kırayım. Şöyle bir gideyim. Yani iki tane stone lazım bana. Bak ufak ufak ben bu işi yapayım.
İki tane stone lazım. O stone'lar ola dursun orada. Gerçi kömürün alevini kaçırmayayım.
Bu arada Tinker's Table'ları nereye dizeyim abi ben? Nerede konumlansın onlar?
Abi ee, şuraya diz.
Hmm.
Şuraya stencil table. Onun yerine pattern chest. Sonra part builder. En sona da tool station.
Stencil
Hı hı. Şimdi şunlar tamam. Abi ee, dokuzun katlarını say bakayım bana.
dokuz derken on sekiz yirmi yedi gibi mi?
Evet.
on sekiz, yirmi yedi, otuz altı.
otuz altı. Yani dört tane yapabilirim. Bir deneyeyim lan şansımı. Hadi bakayım.
Ben sıralamayı unuttum. <laughs> Neydi Stencil Table?
Stencil table. Bu ne? Stencil table. Bunun yanına chest'i koy. Pattern chest.
Tamam.
Kenan bu ağaçları temizleyecektin. Sonra gittin bir daha ektin değil mi? Duramadın değil mi?
Ha ben tabii ben bir şeyle uğraşırken oradan büyüye koysunlar diye şey yaptım da.
Etraf yine yaprak olmuş.
Onlar olmadı, bir ayrı bir yer açalım diyeceğim de gerçi
İşte abi yani taş lazım bunu hızlandırmak için.
onun otomatiğini de yaparız ya yakında.
E uğraşıyoruz.
Aynen yapacağız. Şeyin yanına neydi? Chest'in yanına.
Chest'in yanına neydi derken?
Tool Station mı?
Yok diğeri.
Part Builder.
Part Builder. Bu niye otuz dört oldu bu? İki tanesi nerede bunların? Ha. Kenancığım gözünü seveyim şu ağaçları bir alır mısın güzelim ya?
Alayım, dikmiyorum bir daha. Değil mi?
E, ya şey çubuk halinde bırak abi. Heh.
Odunlarını da alalım almışken. Tertemiz.
E, tamam hadi öyle yap. Kırmayayım seni. Yani bu seni sevmediğimden de. Seni yine seviyorum. Yani şey değil.
Hep ya, olmasın.
He, yanlış anlaşılma olmasın. Bak bunlardan dört tane compress çıkacak. E bu dört taneden benim yeterince malzemem çıkacak mı? Çıkmayacak. Çok acayip işlere girişiyorum Kenan. Allah sonumu hayır etsin.
Şu üstümü ben bir aktarayım. Ben de istersen yardımcı olabilirim sana. İki elden devam edebiliriz.
Abi sen bize ee, şey yapabilir misin acaba? Bomb'dan. Hadi oğlum bakalım, şansımı deniyorum. Neler döküldü bilmiyorum ama çok redstone döküldü gibi gelmedi. Şimdi işin kötüsü smeltery falan da yok elimizde. Bunları böyle katlayarak eritemiyoruz.
Şimdi
Daha çok başlardayız ya.
diyorsun.
Yani. Hı?
Bir tanecik redstone çıktı. Hiç hoş değil. Ah, işimiz biraz zor Kenan. Otomatikleştirmesi biraz sürecek gibi bu kafayla. Çünkü şöyle bakayım, iron. Şey kaç tane geldi? Alüminyum. Alüminyum bir tane çıkar. Burada ne var? Burada da bir tane var. Broken alüminyum. Hiç hoş değil. Hmm, ne yapsak?
Ne yapsak?
Abi daşka alacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Sen biraz bize şey yapar mısın? Al abi.
Hı. Ha şey, hmm, anladım.
Şu taşı biraz hammerlar, bak şu taşı. Hammer'la abi biraz gravel olsun.
Sen ha- hangi taş?
Lavın yanındaki şu.
Onu
Sakın yanlış yerlere hammerlama.
tamamdır.
O top sende mi?
O. Öbür tarafa gitti, ne anladım ben bu işten.
Tamam olsun. <laughs> Yavaş yavaş şöyle.
<laughs> Yani
Kaçırmadan.
biraz daha yine öbür tarafa. Biraz daha yakınlaşayım.
Kenan yakınlaş.
Hayır, yanmayayım diye şey yapıyorum.
Yananı görür Allah Kenan. Şimdi buradan çıka çıka üç tane çıkacak.
Bizim
Aslında bunu çift katlayabilsem, bunu katlamanın bir yolu var mı? Grinder yapsam yer mi Anadolu çocuğu? Mob grinder var? Yok. Hand grinder yok, grinder yok mu ya? Heh, şu. Quartz grinder yapmak için yine offside'dayım. Yine bana olmayacak gibi. Peki iron'ı ocakta pişirdiğim halde çiftleyebilir miyim? Iron ingot. Şimdi bu nuggetlardan yaparız. Onu zaten biliyoruz. Bir tane pişirdim mi bir tane veririm diyor. Redstone furnace bir tane diyor. O zaten imkansız. Alloy smelter. E, o da bir tane veriyor. Hmm, Q D. Hmm. Ana.
ne oldu?
Abi bu o da o da çok zor. Acaba smelter yapmayı beklesek mi?
Vallahi bilemedim.
Ama smelter yapmak için de yine bir sürü daşa ihtiyaç var Kenan.
E ben burada şey yapıyorum ya.
Abi senin orada yaptığın bize yetecek mi sorusu insanı.
E, ne derler? Şu an on bir tane oldu. on ikinciyi kırıyorum.
Tamam, otuz altı tane kırınca haber et Kenan.
<laughs> Tamamdır.
Açık ve net söyleyeyim sana o zaman. O tamam. O zaman abi ben şu Tinker olayını yapayım bari ya.
Olur abi. Ben de o sırada taşları bitireyim.
Aynen.
Ya, ya bunun da şeyi kötü. Kimisi sağa sola kayıyor. Şey oluyor. Üzüyor beni.
Abi yapacak bir şey yok. Şimdi aslında şu Monster Spawner olayını yapabiliriz.
Oo. Hammer'ım gümledi.
Gümledi mi?
Aynen. Sandıkta var mı?
Vardı bir tane abi.
Var.
Bone'dan veya Flint'ten şey yapmamızı istiyor.
Peki sende hiç pattern var mı Kenan?
Yok bitti. Dört tane veriyordu.
Tamam, ben bir pattern yapayım o zaman bize. Tabii sen buradaki şeyleri götürmüşsün. Hop şöyle otuz iki tane. Abi ne yapabiliriz? Bence pickaxe yapalım. En mantıklısı her zaman pickaxe'tir bu işte. Pickaxe lazım olur. Değil mi?
Benim Gravel nereden geldi ya? Allah Allah.
Abi gravel zaten topluyorsun sen.
Aman pardon şey cobblestone nereden geldi diyecektim.
Bak şimdi kafamı yaktın.
Ol- oluşma ihtimali yok değil mi? Yo. Ha, ha, bir dakika.
Şimdi bunun binder'ını bone meal'la yapabiliyor muyuz ona bakacağım.
<laughs>
Bazı mod paketlerinde bone meal'la yapılabiliyor.
Hı hı.
Yapılıyorsa ne ala. Bone tool'umuz oluşur. Şimdi geldik şuraya. Bunu koyduk. Şöyle, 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 şöyle olmuyor. Böyle, böyle oluyor. Güzel. Sana da yapayım değil mi Kenan?
Yap abi bulunsun bana lazım olur biliyorsun.
Aynen.
Ben bu seride önceki Sky Factory'e göre biraz daha aktif oynayacağım için.
Ah, kıyamam sana.
Bak hep havalara geldi havalara.
Kıyamam. Şimdi binder'a ihtiyacım yok. Şöyle biraz daha. Wooden tool rod. Hop aldım. Şundan yapabilir miyim? Çok güzel. Bu da wooden tool rod. Wooden Love. Sen iyi bilirsin bu şarkıyı Kenan.
Tabii en sevdiğim. Kesin vardır bak Guns N' Roses'ın falan Wooden Love falan diye böyle.
Diyorsun. Türk bir grubumdu ya bu.
Hmm, bilmiyorum ki.
Aynen. Şöyle Kenan, getirdim sana bir tane kazma. Kaç oldu Kenan?
Ee, otuz olacak da dur.
Heh.
Şöyle alayım. Hı, aldım. O kadar da çekim gücüm var ama yine de olmuyor. Anlamadım ki.
Fakumlamıyor mu?
Yani etrafa çok saçılıyor ya.
Abi sıkıntı yok.
Hayır, bazen şey yapıyorum böyle iki üç tane etrafa saçılınca alayım diyorum.
Olmaz. Heh.
Düş, düşersem neyse artık sağlık olsun diyeceğim.
Abi düşersen yapacak bir şey yok.
Yani
Gitti diyeceğiz artık. Kenan, Kenan'ın biri gitmiş diyeceğiz.
gitmiş.
Anca üç tane iron çıktı arkadaş. Hiç hoş değil. Daha bu şeyini yapmak için. Ebo!
Ee, beni de biraz baladırdın. Peki alüminyumla şeyi karıştırıp yapamıyor muyum? Bak. Bak.
Bir de böyle.
Çakallık yapayım biraz. Bir kısmı alüminyum olsa. Alüminyum yok. Iron. Iron. Shard. Başka ne var? Bunun alüminyum nugget. Bak. Alüminyum nugget. Glass'dan yaparsam iki tane transfer pipe yapabiliyorum. Ama bunun için lapis lazım. Hmm.
Lapisi nereden bulacağız abi?
Iron nugget. Abi lapisi de yanılmıyorsam neyi eleyince veriyordu bu?
Bu arada kırk tane gravel hazır.
Bak, gravel. At abi bana onları o zaman.
İstersen eleyip getirebilirim.
Yok abi, at bana. Ben onları birleştireceğim.
Hı.
Sen abi devam. Çünkü bunları ben hemen eleyeceğim.
Şu gravel'ı, şu nedir? Stone. Gravel nereye atayım?
Gerçi yine şey lazım ya.
Şuraya atayım.
Hadi bunun lapisini çözdük. Şeyini nasıl çözeceğiz? Abi sen devam. Devam. Ben şeyi test edeceğim.
Devam devam, ben hallediyorum.
Şu lapis olayını test edeceğim. Bakalım lapis düşürebilecek miyim? Devam mı?
Düşer ya. Yani bu şeyde ne derler? İhtimaller daha yüksek.
Bakalım. E sen de eledin iki üç tane düşmedi. Ha düştü abi bir tane. Çok güzel.
Güzel.
Hatta iron'la düşecek. iki oldu lapis. Sıkıntı yok. Şimdi şunları da bir atayım. Şimdi burada dört tane daha gravel var. Bak. Resmen çakallık. Kurnazlık. Bunların peşindeyim.
O yani olursa ne mutlu bize.
Şimdi şu alüminyum oru çalacağım buradan. Iron'ları kullanmamak adına. Şunu bir çalacağım. Bak. Şuraya atacağım. Ondan sonra bu pişecek. Camlarım nerede benim? Bana bir tanesi bunun yetiyor. İlk etapta. Otomatikleştirmem için.
Hı, güzel.
Tabii ki ama yine de şeye ihtiyacım var mı? Redstone'a ihtiyacım olacak. Sen onları yetiştirirsin bana Kenan.
Yani buluruz.
Hadi aslanım. Hadi oluşum. Bu bölüm... Ana. Bunu niye nugget'a çeviremiyorum? Yapma. Vallahi alüminyumu nugget'a çevir. Olsun, sıkıntı yok. Ben bu işi iron'dan çözeceğim. Şöyle lapisi göbeğe koydum. İki tane transfer pipe oldu. Çok güzel. Şimdi başka ne lazımdı bana? Şuraya geldim. Transfer node lazım ama bana gene de lapis lazım ya Kenan. World Interaction Upgrade yapacağım. Böyle bir heyecanlandım geldim ama.
Bakalım taş getireceğim ben birazdan ya.
Abi taş, sadece taş yetmiyor.
Çıkarabiliriz. Şey lapis elemeden geliyor ama değil mi?
Evet.
Onu da öğrenmiş olayım diye.
Abi ne yazık ki. Zaten bir redstone bloğa ihtiyacım var her şekilde. Abi sen oradan taşa devam.
Devam devam. Şu an yirmi oldu.
De işte yirmi oldu.
yirmi mi oldu? At abi onları bana.
Yani şey gitmiyor. Ne derler? yüzde yüz ilerleyemiyoruz.
Olsun at abi. Attın mı hepsini?
Sağa kayıyor, sola kayıyor. Attım attım.
Tamam. Ben bunları Dust'a çevireyim.
E, bu arada şey diyeceğim. Bu pickaxe'le almayayım.
Alma. Yok.
Yok, hammer yapayım o zaman ben bir tane. Burada var mı tahtamız? Var.
Abi kuma çevirdim. Abi hammer orada yok mu?
Bitti.
Ben sandığa koymuştum.
Bir tane aldım. Ha tamam varmış. Tamam tamam. Üç tane daha var.
Abi şuradan yine şunun heavy'sini yapsam mı tek tek mi elesem karar veremiyorum artık.
Bu arada ben sana bir cable, cable <laughs> cobblestone daha at, atayım.
Cable. Abi bir tane yaramaz. Sen bana cobblestone ne yapacağım abi?
Hayır, getireceğim de şey üstümde.
Cobblestone'a ihtiyacımız yok ki.
Gerçi o cobblestone nereden geliyor? Ben gravel.
Aynen. Cobblestone'a ihtiyacımız yok ki.
Allah Allah.
Abi redstone vereceksin. Allah'ını sevdiğim. Abi olmadı, biz bunu artık bölüm arasında senle
Denk getirmeye çalışacağız.
denk getirmeye çalışacağız Kenan. Tamam.
Tamamdır. Ben
En azından yola girdik. Bir sürü eleme yapalım.
tabii tabii hiçbir sıkıntı yok tabii.
Aynen. Sıkıntı yok.
Bunlar beklenen aksaklıklar arkadaşlar.
Aksaklık değil abi bu.
Tabii aksaklık da değil.
Şimdi bırak.
Cilvesi.
Ya bırak.
<laughs> Diye oyunun cilveleri.
Bak.
<laughs>
Kenan. Kızıyorum.
Aman diyeyim.
Evet arkadaşlar, size sivleyerek veda ediyorum. Kenan orada kazmaya devam etsin. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Evet arkadaşlar.
Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.